Son 5 dakika arkadaşlar, dayanın biraz.
Sayın Bakanım, Sayın Komisyon, buyurunuz Sayın Mengü.
Bu arkada kendi aralarında oturan iki bakandan biri Kültür Turizm, biri de Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı. Onlar da bir şeylerin takipçisi sürekli. Direkt onlara sorayım. Örneğin Kültür Turizm Bakanı, ülkenin en prestijli yönetmenlerinden biri olan ve uluslararası birçok festivalde ödül almış Emin Alper'e verdikleri güya desteği geri istediklerini takip etmiş mi acaba? Yanında oturan Çalışma Bakanı'nın ve öncekilerin, Oyuncular Sendikası'nın 10 yıldır verdiği mücadeleye kapı duvar olup oyuncuları hala işçi olarak kabul etmediklerini de takip etmiş midir? Peki Çalışma Bakanı aynı zamanda kendi turizm acentesi ve şirketi olan Turizm Bakanı'nın kendi işletmeleri dahil turizm sektöründeki kölelik düzeyindeki çalışma şartlarını takip ediyor mu? En azından birbirinizi takip etseniz fena olmaz. Ve günlerdir infiale sebep olan rezil istismar suçunun ardından yine aynı cümle. Takipçisi olacağız. Ya bugün trollerin sosyal medya saldırısına uğrayan Timur Soykan bu haberi yapıp arkasında durmasa siz bunu konu bile etmeyecektiniz. Örneğin Enerji Bakanlığı madem Soma'nın Ermenek'in takipçisiydi, o halde Amasra katliamı neden oldu? Ulaştırma Bakanlığı Pamukova tren katliamının takipçisiydi de Çorlu tren katliamı tesadüfen mi gerçekleşti? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 2008 yılında öldürülen 66 kadının cinayetinin takibini yaptığı için mi 20 yılda binlerce kadın öldürüldü iktidarınızda? Siz neyin takibindesiniz? Takipçi olacaklarmış. Siz Aladağ'da çocukların cemaat yurdunda yakılmasını takip ettiniz mi?
Karaman Ensar Vakfı'nda, Gerger'de, Kilis'te, Dikili'de, Fıkıhder'de, Erzurum'un Diyanet Kur'an kursunda istismara uğrayan çocukları takip ettiniz mi mesela? Cemaat yurdunda intihar eden Enes Kara'nın takipçisi oldunuz mu? Konya'da Faruki Tarikatı Şeyh'inin, Akyazı'da Uşaki Tarikatı Şeyh'inin istismarlarını, Nurettin Yıldız'ın evlenmek için yaşa gerek yoktur demesini takip ettiniz mi sizler? Ve bütün bunları takip etmemişken takipçisi olacağınız dediğinizde buradaki herkes de sizi hiç sorgulamadan kabul edecek diye bekliyorsunuz. Yahu 2016'da İçişleri Bakanlığınız failleri bulmak yerine Ensar Vakfı'nı protesto edenleri yurdun dört yanında gözaltına aldırıyordu. Daha dün Hiranur Vakfı'nın önünde protesto eylemi yapan Türkiye İşçi Partili gençleri engellemeye çalışıyordu. Bakın siz Soma'nın ardından işçiyi yerde tekmeleyen bürokratı ödüllendiren bir iktidarsınız. Çorlu katliamının ardından Anayasa Mahkemesi önünde aileleri gazlatan İçişleri Bakanı olan bir iktidarsınız. Öldürülen kadınların, istismar edilen çocukların davalarında faile iyi hal indirimi uygulayan bir hukuk sisteminin yaratıcısı olan bir iktidarsınız. Siz tarikatlara, cemaatlere milyonlarca lira destek verip arkasında durmuş bir iktidarsınız. Siz çocuk yaşta evlendirilerek istismar edilen çocukların faillerine af getirmek isteyen, küçüğün rızası var diyen bir Adalet Bakanı'nı kabinenizde bulunduran bir iktidarsınız. Neymiş? Takipçisi olacaklarmış. Siz hiçbir şeyin takipçisi falan olamazsınız. Hazır Kültür Turizm Bakanı ve Çalışma Bakanı buradayken örf ve adetlere uygun olmadığı gerekçesiyle oyunlarına destek olmadığınız moda sahnesinde sergilenen, Çalışma Bakanlığı'nın da işçi olarak kabul etmediği Onur Ünsal arkadaşımızın oynadığı Babamı Kim Öldürdü oyunundan bir örnek vereyim size. Oyundaki karakter Fransa'da yoksullardan kesilen 5 euro ve zenginlere uygulanan vergi affından dolayı öldüğünü iddia eder babasının. Yani sizin sık sık uyguladığınız bir yöntem bu Türkiye'de. Fransa'ya kadar da gitmeyelim.
Buyurunuz. Buyurun.
Türkiye'nin her yanında insanlar aynı soruları size soruyorlar. Soma Ermenek'te çocuklar babamızı kim öldürdü diye soruyor. Erkekler tarafından katledilen annelerin çocukları annemizi kim öldürdü diye soruyor. İş cinayetinde öldürülen insanların kardeşleri, eşleri bizim kardeşimizi, eşimizi kim öldürdü diye soruyor. Cumartesi anneleri 96'dan beri evlatlarımızı kim öldürdü diye soruyor. Ve tüm yaşananlara bakarak şunu söylemek gayet mümkün. Bir toplumu öldürdünüz siz. Siz toplumun katilisiniz. Hani diyorsunuz ya, ya bunlar siyaset üstü konular. Siyasete bulaştırmayalım. Hayır, bunlar sizin yaptığınız yasaların sonucu, tam olarak da siyasetin konusu. Oyunun sonunda diyor ki bu sorumluların isimleri neden hiç söylenmez? Ama söylenmeli, herkes bilmeli. Doğru. Halk yaşanılanların siyasi sorumlularını bilmeli. Bunu söylemek bizim sorumluluğumuz. Fuat Oktay, Bekir Bozdağ, Derya Yanık, Vedat Bilgin, Murat Kurum, Mevlüt Çavuşoğlu, Fatih Dönmez.
Sayın milletvekilleri, siz müsaade. Sayın milletvekili, müsaade edin efendim, müsaade edin. Müsaade eder misiniz efendim? Müsaade eder misiniz? Sayın Mengüllüoğlu, bir dakika daha veriyorum size.
Fuat Oktay, Bekir Bozdağ, Derya Yanık, Vedat Bilgin, Murat Kurum, Mevlüt Çavuşoğlu, Fatih Dönmez, Mehmet Kasapoğlu, Nurettin Nebati, Süleyman Soylu, Mehmet Nuri Ersoy, Mahmut Özer, Hulusi Akar, Fahrettin Koca, Mustafa Varank, Vahit Kirişçi, Mehmet Muş, Adil Kara İsmailoğlu, bunların atamasını yapan Recep Tayyip Erdoğan, 20 yıllık iktidarınızda buradan gelip geçen herkes ve siz Türkiye'nin geldiği bu halin sorumlularısınız. Bizler sizin sorumluluğunuzda gerçekleşen hiçbir suçun unutulmasına izin vermeyeceğiz. Sizi göndereceğiz. TARİKATLAR, cemaatler kapatılacak. Er ya da geç bu suçlarda kimin dahili varsa hesap verecek. Takipçisi olmak ne demek? İşte o zaman göreceksiniz siz.
Şimdi Sayın Grup Başkan Vekillerinin değerlendirmesini alacağız. Sayın Dervişoğlu.